Değerli arkadaşlar merhaba. Herkese merhaba. Bayağıdır bir ertelediğim bir video oldu bu. Bir arkadaşımız şöyle bir soru yöneltmişti bana. YouTube kanalımda veya işte web sayfamda üreteceğim, yani internet üzerinde üreteceğim içerikler illaki network marketing ile ilgili olmak zorunda. Yani zorunda mı? İllaki network'le mi ilgili olmak zorunda? Yoksa ne bileyim kendi uzmanlık alanım ile ilgili olsa işe yaramaz mı? Bu konuyla ilgili arkadaşlar benim düşüncelerim şu şekilde. Onu sıralayayım. Kesinlikle ve kesinlikle illaki network marketing ile ilgili olmak zorunda değil. Kendinize spesifik bir alan belirleyebilir. O alanda bence yani network marketing yapıyorsunuz ama diyelim ki yani genellikle şunu duymuştum, çok hoşuma gitmişti. Bu arada sesim benim ulaşıyor mu? Ona bir bakayım arkadaşlar, merak ettim şimdi. Ha, geliyor değil mi? Tamam, şuradan kapatayım. Ha, okey. Herhangi bir mesleğiniz var, işinizde gücünüzdesiniz. Aynı zamanda network marketing yapıyorsunuz ve internetten de hiç tanımadığınız insan çevresinden yeni insanlarla tanışmak istiyorsunuz ve bunun için de interneti kullanmak istiyorsunuz. Değil mi? Yani bunun için işte eğer yazı yazma konusunda iyi hissediyorsanız kendinizi şey kullanabilirsiniz. Yani blog kullanabilirsiniz. Web sayfanızda, blogunuzda yazılar yazabilirsiniz veya video çekme konusunda iyiyseniz eğer işte YouTube kullanabilirsiniz. İlla ki network marketing mi olmak zorunda? Hayır. Ben network marketing'i tercih ettim. Sevdiğim bir alandı. Ben her zaman böyle ilham aldığım, gaza geldiğim bir alandır. Kişisel gelişim, dönüşüm vesaire öğrendiğim her şeyi, tecrübe ettiğim her şeyi paylaşıyorum sizlerle. Ve özellikle de yani hedef kitle olarak benim tanışmak istediğim insanlar network marketing geçmişte network marketing yapmış bırakmış veya network marketing yapıyor durumda olan insanlar veya network marketing yapmayı düşünen insanlar, gelecekte düşünecek olan insanlar. Neden bunu tercih ettim? Yani burada benim mesleğim gemi işletmeciliği. Gemi işletmeciliği ile ilgili ben çıkıp birçok içerik paylaşabilirdim. Oradan gemi işletmeciliği ile ilgili olan hedef kitleyi toplayabilirdim. O da mümkün olabilirdi. Ancak ben network'ü tercih ettim. Network hakkında konuşmak, ürünlerle ilgili, fayda ile ilgili konuşmak, tecrübelerle ilgili konuşmak daha çok hoşuma gidiyor. Bir uzmandan şunu duymuştum. Ya eğer ki 5 dakika boyunca ı demeden, e, ı demeden konuşabiliyorsanız eğer hiç durmayın, hemen videolarınızı çekmeye başlayın. YouTube'da bir kanalınız mutlaka olsun demişti. Çok hoşuma gitmişti o 5 dakika boyunca konuşabileceğiniz bir konu varsa. Örneğin veriyorum, fizik öğretmenisin. Fizik öğretmenliğinin dışında 5 dakika boyunca konuşabileceğin bir konu yok. Onu konuş. Ya da ne bileyim bir arkadaşımız vardı, hiç unutmuyorum.
Onu da tavsiyede bulunmuştum. Mesela o arkadaşımız da zorlanıyordu network marketing ticaretini inşa etme konusunda ama kendisi şeyde çok iyi mesela. O da interneti kullanmak istiyordu. Mesela konu kedi. Yani işte şey kediler ne derler ona? Yani böyle cins kediler işte İngiliz vesaire var ya böyle şeyler, onların türleri. Mesela o konularda uzman. Yani o konuyla ilgili bir soru takılsa kafama ben direkt onu ararım mesela. Yani go to person diyor İngilizce'de İngilizler. Go to person. Yani bir konu gündeme geldiğinde ya da kafanıza bir soru takıldığında gideceğiniz kişi, kapısını çalacağınız kişi kim? Go to person deniyor buna. Go to person olmalısınız. Yani kapısı çalınacak olan kişi olmalısınız. Bunun için bir kanal inşa edin bence. İlla ki network konuşmak zorunda değilsiniz. Gidersin sen, dediğim gibi öğretmensin, öğretmenlikle ilgili ya da ne bileyim matematik öğretmenleri falan var, işte orada sorular çözüyorlar vesaire ve ciddi şeyleri var. Mesela kitleleri var. Herhangi birisi olabilir. Yani ne bileyim yani bir ürünü ne bileyim bardak işte <laughs> üretiyorsundur. Onunla ilgili bilgiler paylaşırsın veya emlakçısındır. Emlakla ilgili insanlara faydalı bilgiler paylaşırsın. Püf noktalar, dikkat edilmesi gereken şeyler vesaire. Ve zaman içerisinde kapısı çalınacak olan insana dönüşmeye başlarsınız. İnsanlar sizi gördükçe sevgi gelişir, güven gelişir. Benzer frekanslara sahip olan bir kitleniz oluşmaya başlar. İngilizce'de audience deniyor buna ve bir takipçi, bir seyirci kitleniz oluşmaya başlar. Ve ondan sonra o seyirci kitlenize de fikrinizi paylaşırsınız. Bu fikir network marketing, konu network marketing olduğundan dolayı onu söylüyorum. Belli bir kitle oluşur, aranızda bir güven ilişkisi oluşur. Siz onların nezdinde atıyorum işte örnek vereyim işte ne olsun matematik öğretmenisiniz. Örnek veriyorum sadece. Herhangi bir şey olabilir bu arada. Yani ne yaptığınızın bir önemi yok. Yani atıyorum köprü altında yaşayan birisisiniz belki. Abartıyorum örnekleri belki ama kesinlikle mümkün. Ve oturup video çekmeye başladınız. Köprü altında yaşamanın sırları vesaire şeyleri. Mesela adam şey var, tırcılar var mesela arkadaşlar. Tır kullanıyor. Yani yüz binlerce takipçisi var. Adam Avrupa'ya gidiyor, bilmem neye gidiyor. Orada bir kamerası var ya da cep telefonuyla video çekiyor. YouTube kanalı var ve inanılmaz bir kitlesi var. Ve ben de ne yalan söyleyeyim zaman zaman merak etmişimdir. Bir tırcının hayatı nasıldır vesaire. Gezmiş görmüş oluyorsunuz onunla birlikte. Herhangi bir şey olabilir. Yani kendinize bir hedef kitle belirleyin. Bir defa iyi olduğunuz konu nedir? İyi olduğunuz konuyla ilgili konuşacaksınız. Püf noktalar vesaire. Onları insanlarla paylaşacaksınız. Bir strateji belirleyip onun üzerinde videolar çekmeye başlayın. O konuyla ilgili insanların bir şey olduğunda ilk kapısı çalacak. Yani akıllarına sen gelmelisin. Matematikle ilgili bir şey olduğunda aklına sen gelir. Ne bileyim işte gitar çalmak istiyordur. Mesela diyelim ki gitarla ilgili bir şeyin var. Senin YouTube kanalın var ya da içerikler paylaşıyorsun. Ya bir dakika Falanca kişiye de soralım, işte takip ediyoruz deyip seni aramalılar insanlar. Şimdi bunu yapmaktaki amacın şu. Bir takipçi kitlesi oluşturmak, seni seven, sana güvenen insanlardan oluşan bir takipçi kitlesi oluşturmak. Ve zaman içerisinde bu insanlardan bazıları, ve stratejin şu olabilir, sadece fikir vermek adına söylüyorum, İlla ki git bunu yap demiyorum. Ama şöyle bir senaryo gelişebilir zaman içerisinde. Bunu kağıda dökmen lazım. Yani gelişecek olan senaryoyu, ben bunu yapacağım, bunu yapacağım, amacım bu olacak. Daha sonra şu senaryo gelişecek şeklinde kağıda dök ve daha sonra zaten aynısının olmaya başladığını göreceksin. Belli bir zaman sonra, belli bir kronik takipçi kitle sayısına ulaştığın zaman, belli bir beğeni sayısına, yorum sayısına vesaire ulaştığın zaman, bu hemen olan bir şey değil çünkü. Ulaştığın zaman artık o insanlara şu şekilde de yaklaşabilirsin daha sonra. Seçenek olsun diye söylüyorum. Mesela örnek Ahmet Bey'e görüyorsun ki sık sık beğeni, yani böyle şey var ya Facebook'ta falan da vardır, fanatik takipçi mi ne, ona benzer bir isim var. Kronik takipçi mi? Tam ismini hatırlayamadım şu anda da, benim sayfamda oluyor böyle, Facebook onun dökümünü veriyor. Ve zaten senin şey yapar yani beğeniler, yorumlar kısmına, eylem çağırın yorum yapın şeklindeyse eğer, yorumlar kısmına sık sık yorum yapan insanların zaten onları da not alırsın ya da görürsün zaten gördüğünde, bu kişi atıyorum Ahmet Bey olsun ismi, Ahmet Bey efendim şey yapıyor, sık sık yorum yapıyor. Demek ki seni seviyor, paylaşımlarına değer veriyor, sana güveniyor bir anlamda. Belli bir zaman sonra, belli bir olgunluk seviyesine geldikten sonra bu karşılıklı ilişki, Ahmet Bey şu şekilde bir yaklaşım yapabilirsin mesela. Ahmet Bey merhaba. Gördüğüm kadarıyla siz benim sıkı hayran, sıkı hayran. Sıkı hayranlarımdansınız. Paylaşımlarımı da beğeniyorsunuz. Bu konuyla ilgili ortak bir şeyimiz var. Vallahi Ahmet Bey, yani benim şeyim şudur. Yani sadece ben video paylaşayım, siz de yorum yapından ne bileyim bir dışına çıkartmak isterim açıkçası bu konuyu. Ve sizin de hikayenizi açıkçası dinlemek isterim. Yani kimsiniz, bu kanalla nasıl tanıştınız, benden ne aldınız bugüne kadar, neleri almayı bekliyorsunuz? Sizi daha yakından tanımak isterim açıkçası. İkimizin de müsait olduğu bir zamanda bir ne bileyim bir Zoom'da bir araya gelip bir sohbet edebilme imkanımız olabilir mi? Mutlu olur. Yani takip ettiği, videolarını izlediği bir insandan böyle bir mesaj almak insanları mutlu eder. Onore olur. Ondan sonra büyük ihtimalle tabii ki cevabına gelecektir. Ondan sonra oturur tanışırsınız belki. İhtiyacı belki tespit edersin. Hayatta neler yapıyor, ne meslek, hangi meslekle ilişkili, senin konunla ilgili yollar ne zaman ne şekilde kesişmiş, ortak bir konunuz var. Yani konuşacak ortak yönler var çünkü. Belki ilk etapta şey yapmazsınız. Yani network marketing fırsatınızdan bahsetmezsiniz tabii. Belki bir Zoom görüşmesi, tanıma görüşmesi. Ondan sonra yine yani listenizde bir sütun daha açarsınız eğer Excel'de tutuyorsunuz. İşte Zoom görüşmesi yapıldı mı? Yapıldı. İşte oraya tik atarsınız. Orada ihtiyaçları tespit ettikten sonra da dönersiniz. Daha sonra ihtiyaçlara yönelik Birlikte bir ihtiyacını çözmeye yönelik hamlenizi yaparsınız. Gelip bir bakmak ister mi? Sorusunu sorarsınız kısaca. Şimdi şeye girmiyorum çok fazla, reklam, davet, işte hangi cümle, kelimeleri falan girmek istemiyorum. Zaten milyon tane yaklaşım var. Onlarla da ilgili eğitimlerimizi zaten Yavuz Bağcı reklam davet diye yazın YouTube'a. Sayısız eğitim çıkar ama ana mantık şu, dediğim gibi istediğiniz bir konuda yapabilirsiniz. Bir hedef kitlesi belirleyin kendine, bir strateji belirleyerek tabii ki bunu yapın. Videolar çünkü eğer ki strateji belirlemezseniz, taktikler bir şekilde oluyor da stratejiyi, ana stratejiyi belirlemezseniz, rotayı belirlemezseniz birkaç gün sonra artık çektiğiniz videolar size çok yavan gelmeye başlar. Ama ne yaptığınızı biliyorsanız eğer o zaman büyük bir keyifle, büyük bir motivasyonla ve ilhamla video çekmeye devam ediyorsunuz. Eğer ki stratejiniz yoksa eğer arkadaşlar şey oluyor daha sonra, ulan bir gün bakıyorsun diyorsun ki ulan ben ne yapıyorum ya, ben manyak mıyım? Ben ne yapıyorum, ne saçmalıyorum ben? <laughs> Kendinize bunu söylüyor durumda bulabilirsiniz kendinizi eğer stratejiniz yoksa. Mutlaka kağıda yazın stratejinizi, okunaklı bir yazıyla yazın ve tam karşınıza yapıştırın. Ne bileyim yani masanıza yapıştırın, dolabınıza yapıştırın, bir yerlere yapıştırın. O sizin sürekli karşınızda olmalı. Yani oturup ben bugün işte atıyorum her gün video çekiyorsam ben bugün bu videoyu neden çekmeliyim? Sorusunu kendine sorduğunda eğer ki yazılı bir stratejin yoksa nereye doğru gittiğini unutuyor çünkü insanoğlu. Hepimiz unutuyoruz. Bu tabiatımızdan kaynaklı bir şey. Bir gün kendine dediğim gibi ya kızım salak mısın nesin ya, ne yapmaya çalışıyorsun sen, böyle aptalca bir şeyler yapıyorsun gibi kendini sorgularken buluyorsun ve ondan sonra bırakıyorsun, yayın yapmayı bırakıyorsun ya da işte şey yapmayı, ne derler ona, işte içerik yayınlamayı bırakıyorsun. Uzun vadeli bir stratejinin bir parçası olmalı. Ne yaptığını biliyorsan, nereye doğru gittiğini biliyorsan, strateji içinde bir zaman yolculuğu, bir timeline'da böyle kırılmalar falan olacaktır. Böyle içinden kırılmalar da yapabilirsin. Dersin ki bir sene boyunca her gün video çekeceğim veya haftada bir kez veya haftada üç kez şu günler şu saatlerde video yayınlayacağım. Bu beni işte atıyorum 3. ayda şu kadar takipçi kitlesine çıkartacak, 6. ayda bu, 1. yılda bu, ikinci bilmem ne kaçıncı zamanda şu diye böyle bir taslak planın mutlaka olmalı. Artı eksi mutlaka sapmalar mutlaka olacaktır ama bir planı mutlaka olmalı. Bir strateji planı mutlaka olmalı. Yani ben örnek video çekmeye işte kedilerle ilgili başlayacağım ve kedilerle ilgili devam edeceğim. Benim uzmanlık alanım bu. Üzerinde en çok konuşacağım konu bu. Ben bundan dolayı para kazanıyorum. Benim hayatımı kazandığım şey bu ya da işte atıyorum matematik öğretmeniyim ya da fizik öğretmeniyim ya da ev hanımıyım. Hiç fark etmez. Atıyorum şu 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 yemekleri yapmayı çok seviyorum. Yemeklerini yapan şeyler var arkadaşlar. Ev hanımları var. Yüz binlerce takipçileri var.
Yapın yani. Ve ondan sonra ev hanımısın, evden dışarıya çıkmana gerek kalmayacak bir şekilde alırsın Zoom'a ve dersin ki yani ne bileyim yani valla sizin de hikayenizi dinlemek istiyorum ya deyip birebir de. Kalkıp da şu hataya düşmeyin. Ben onu kesinlikle onaylamıyorum. 1 milyon takipçiniz var, 5 milyon takipçiniz var diyelim ki YouTube'da şeyde ya da Twitter'da vesaire. Efendim bir video çekeyim. Arkadaşlar ürün bu, link bu. Buradan girip alabilirsiniz. Ürünün tanıtımını yapayım, alayım, oradan alsınlar. Sakın öyle bir şey yapmayın. Birebir personal şey kontak, birebir kontak sağlayan insanlarla. İnsanlar kendilerine değer verildiğini görmek ister. Bu her zaman mutlu eder insanları. Kişiyle şey yapın. Benim önerim odur. Bir araya gelin. Hikayeni dinlemek isterim. Yaklaşım güzel bir yaklaşımdır. Yani herkesin bir hikayesi var. O da hikayesini büyük bir keyifle paylaşacaktır. Senden de böyle bir şey gelmesi ona böyle bilgi gelmesi hoşuna gidecektir. Bunu mutlaka yapmalısınız yani. Daha sonra dediğim gibi istek durumu, yani ihtiyaçları tespit ettikten sonra da dönersiniz. Ya bilmiyorum nasıl karşılarsınız ama bir işbirliğimiz olabilir mi diye düşündüm. Bununla ilgili size tam teşekküllü bir sunum yapmamı göstermemi ister misiniz dediğinizde ben o takipçi kitleden, özellikle de sıkı hayranlarınızdan bu teklife, yani oturup detaylı bir sunum görme teklifinize, iş değil bakın, ürün değil, detaylı bir sunum görme teklifinize hayır diyecek insanlar olacağını açıkçası pek düşünmüyorum. Bu şekilde kendinize çok ciddi bir aday akışı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim şeyim bu. Konuyla ilgili önerim bu. Herhangi bir konu olabilir yani. İlla ki network olmak zorunda değil. Herhangi bir konu olabilir. Yaratıcılığınızı kullanın. Hangi konuda iyisiniz? Mesela birileri var arkadaşlar. Onu da izlemiştim videoyu. Mesela kendisi konuşmuyor. Belli ki konuşma konusunda iyi değil ya da kendisini iyi hissetmiyor. Yorum da yapma konusunda iyi hissetmiyor kendisini. Mesela geziyor. Gezmeyi seviyor. Basıyor canlı yayında arkadaşlar. Gezdiği yerleri hiçbir yorum yapmadan sadece çekiyor. Atıyorum deniz kenarına gitmiş. Atıyorum tarihi bir işte bir alana gitmiş mesela orada. Orada çekim yapıyor ya da ne bileyim motosikletle giderken çekim yapıyor. Çekim yapıyor sadece. Ya da ne bileyim işte ne bileyim Çeşme'den yola çıkmış İzmir'e gidiyor. Yolu çekiyor mesela. Yolu çekiyor ya da bisikletle gidiyor. Yolu çekiyor. Yani şey yapmıyor. Tek bir kelime yok şeyde videoda, biliyor musunuz? Yüz binlerce takipçileri var. Yani hangi kanal olduğunu bilmiyorum şu anda, hatırlamıyorum ama bunlar da var. Yani her şey var. Sonuçta orası şey YouTube bir şey, özgürlük alanı o anlamda. Yani kendi televizyonunuzu orada tek kuruş para harcamadan tamamen ücretsiz inşa edebiliyorsunuz yani. Böyle bir imkan varken neden kullanmayasınız ki yani?
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bu video arkadaşımıza hitaben çektiğim bir fayda şeydi bu videoydu. Bu bana sormak istediğiniz sorularınız olursa e-mail gönderebilirsiniz. Yavuzbgc Gmail çok sıklıkla kullanıyorum. bgc@gmail.com. Videonun altında linkler var. Faydalı olabilecek linkler var. Ücretsiz e-mail eğitim kampıma katılmayı unutmayın. Network Marketing 50 günlük ücretsiz e-mail eğitim kursu. Aşağıda link var. Yavuzbagci.com tıklayın. Form çıkacak karşınıza. Formu doldurun. Zaten size aktivasyon e-maili gelecek. Aktivasyon e-mailine de şey yaptığınızda, onay verdiğinizde zaten e-mailler gelmeye başlar. Önemsiz, gereksiz spam kutusuna da düşebiliyor. White liste, beyaz listeye de almayı unutmayın. Birçok insan beğendiğini söylüyor. Belki sizler de beğenirsiniz. WhatsApp'tan da şey yapabilirsiniz. Temas sağlayabilirsiniz. Aşağıda özellikle şu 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 konularla ilgili bir video çekerseniz görüşlerinizi merak ediyorum dediğiniz bir konu olur. Sorunuz olur. Biz de görüşlerimizi paylaşırız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Bu veya buna benzer videoları beğeniyorsanız eğer, sevdiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Neden tıklamayı unutmayın? Bunu her seferinde açıklıyorum. YouTube algoritması seni tanımaya çalışıyor. Gereksiz içerik kalabalığından kendini kurtarmış olursun. Çünkü algoritma, yapay zeka seni tanımaya çalışıyor ve diyor ki ha diyor bu kişi diyor Yavuz ve Yavuz gibi insanların diyor videolarını beğeniyor diyor. Genellikle beğen butonuna tıklıyor diyor. Dolayısıyla ben diyor bu kişiye diyor gereksiz ıvır zıvır her türlü videoyu getirmeyeyim önüne diyor. Önerilenler kısmına Yavuz'un veya Yavuz gibi insanların şu paylaşmış olduğu içeriğe benzer videolarını ben daha çok diyor önereyim bu kişiye diyor. Eğer beğen butonuna tıklamazsan eğer bu sefer YouTube önüne geleni getirir. Ve darmadağın bir şeyiniz olur, kanalınız olur. Ama özellikle bakın dikkat edin, beğendiklerinizi daha çok size önermeye başlar. Beğendiği, takip ettiğiniz insanları veya o insana benzer. İlla ki Yavuz'un videolarını getirmez. Yavuz gibi, Yavuz'a benzeyen insanların, aynı kafa yapısına sahip insanların videolarını size daha fazla önermeye başladığını göreceksiniz. Dolayısıyla o alana odaklanmış olacaksınız. Beğenmek o yüzden önemli. Yoksa kendim için değil. Bazı insanların şey dediğini duyuyorum. Arkadaşlar işte kanala sahip çıkalım. İhtiyacımız var beğenilere vesaire. Hadi bakalım beğenileri bombalayalım. Hayır. Öyle bir şey yapmayın. Bakın beğendiyseniz ve benim videolarımın size YouTube'un önermesini veya benim gibi insanların, bana benzeyen insanların benzer videolarını daha çok önermesini istiyorsanız beğen butonuna tıklayın. İstemiyorsanız fark etmez benim için, o büyük bir problem değil benim için diyorsanız lütfen tıklamayın. Sonuçta bizler burada küçük bir grubuz. Aman öyle milyarlarca takipçimiz olsun vesaire gibi öyle bir grup kalabalık gibi bir şeyimiz de yok bizim. Böyle bir öyle bir ihtiyacımız da yok. Biz bizeyiz burada. Birbirimizi seven insanlar olarak, birbirimize güvenen insanlar olarak, birbirimizden faydalanan, beslenen insanlar olarak buradayız.
Birbirimizi takip ettiğimiz insanlar olarak buradayız. Dediğim gibi bizim öyle bir şeyimiz de yok. Öyle bir amacımız yok yani öyle milyonlara ulaşalım da vesaire vesaire. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu olsun, güzel bir cumartesi günü olsun, güzel haber.